Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz. Ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca elbette insanız tamamından kurtulmak imkan dahilinde değil de mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paris Louis, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Utro, Cin Dobre, Yoregel, Tuomenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elayir, Boreda, Habari, Dilam Şvido Bisa, Nihao, Buenos Dias, ne diyorsanız. Günaydın. Boyalı bitirdiniz. Gece İyi yapmışsınız. İyi kitaptır. Ama yaşınız kaç bilmiyorum da eğer yaş böyle 40'tan fazlaysa bir parça geç kalmışsınız boyalı kuş okumaya. Neyse okumanın gecikmesi yoktur. Bugün yalanlar üzerine konuşacağız. Neden onun üzerine konuşacağımızı da anlatacağım ama periskop ve izleyicileri aşağıdaki 3 noktaya dokunacak önce. Yayını paylaş tuşuna tıklayacak. Nerede paylaşmak istediğine karar verip yayına diyecek ki diğer dostlar da gelsin. Niye biz bu kadar gündemin içinde son herhalde bir 15-20 günde daha fazla yapmaya başladık bunu gündemin içinden mutlaka bir sözü yayına getirmek zorundayız. Oysa biliyorsunuz şöyle bir iddiamız vardı, şöyle bir derdimiz vardı bu yayına başlarken. Biz gündemin önünden gideceğiz ve hep onu yaptık zaten. Gündemin önünden gideceğiz ki bu saçmalık içinde debelenmek zorunda kalmayalım. Ama son birkaç yayındır ısrarla söylenen bazı sözler, yapılan bir takım davranışlar bunları konuşmak zorunda hissediyoruz kendimizi. Neden? Çünkü yalan o kadar büyüdü ve o kadar çeşitlendi ki bunu bir şekilde insanlara duyurmak mecburiyetimiz var. Üstelik bu yapılırken böyle çok katı, çok kaba, insanları yaralayıcı, üzücü, ayrıştırıcı bir dil kullanmayanlar artık sayıları iyice azalan grubun içinde yer aldı. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. İnsanları anlatırken taraf tutmadan, ortadan da değil ama, ortadan gitmek değil burada yapılan şey. Taraf tutmadan. Çünkü taraf tutmamak aynı zamanda şunu da gerektiriyor. Sizin ortadan gidip bazılarınızı görüp, bazılarını görüp bazılarınızı görmemenizi. Hayır biz bunu yapmıyoruz. Ortadan gitmek değil telaşımız. Taraf tutmamak sadece. Bu yapılırken de bu yalanların tek tek afişe edilmesi, insanlarla konuşulması gerekiyor. Çünkü eğer bunu yapmazsak, yalanların büyüklüğüne tanık olacağız. Dün sarayda bir toplantı var. Toplantıda çiftçiler, Türkiye'nin dört bir yanından çağrılan elbette iktidara yakın çiftçiler. Çünkü geçmişte muhtar toplantılarında da gördük. Her muhtar muhtar olamıyor maalesef iktidar bakışıyla. Onlar toplandılar ve orada aslında bir gün önce Sanayi Bakanı Mustafa Varank'ın sosyal medya üzerinden duyurduğu bir gelişimi Tayyip Erdoğan çiftçilere söyledi. Dedi ki yıllardır hayalimiz olan ulusla ulusal uzay ajansının kuruluşunu CHP engelledi ve CHP bizim uzaya çıkmamızdan uzay çalışmalarına katılmamızdan rahatsızlık duyuyor. Bunu çiftçi kardeşlerimle paylaşmak istiyorum dedi. Cümle kendi içinde baktığınız zaman hani böyle nasıl anlatayım size Almadovar filmlerinin bir yerinde delirmiş gibi hissediyor insan kendini değil mi? Ama öyle değil gerçekten izleyenler çiftçi söyleyen cumhurbaşkanı cümlede uzay ajansının kuruluşu kuşkusuz şunu söylemiyorum yani kar altında deniz düşü görmek güzel bir şey insanın görmediği bilmediği şeyler üzerine hayal kurması eyvallah bunların hepsine varız ama burada şikayet edilen şeyin niteliği kadar aslında olayın içeriği de anlaşılmaz durumda. Ben istedim ki bugün bundan başlayarak şu yalanları biraz çeşitlendirelim ve herkesin elinde bir bir birikim olsun. Bu yalan kendisine iletildiği zaman hadi kardeşim saçmalama o öyle değil böyle diyebilsin. Bunun için bir ders çalışması yaptım dün gece. Bakın bu uzay ajansı hikayesi şu. Ee, Türkiye'de pek çok kere bu konuda girişimlere başlanılması düşünülmüş. Enstitüler kurulduğu dönemlerde işte üniversitelerin bununla ilgili akademik faaliyetlere başladığı dönemlerde. Fakat bununla ilgili kaynak ayrılamayacağı görüldüğü için, daha doğrusu insanların böyle bir kaynak ayrımının aslında başka pek çok şeyden daha önemsiz olduğunu düşündüğü için yapılmamış bu hikaye. Hep ertelenmiş, ertelenmiş, ertelenmiş. Ve Mustafa Varankl tam onun sözleriyle söyleyeyim üstelik. Size ki hani yok canım öyle olmadı denilmesin. Duyurduğu gibi Diyor ki, Türkiye'nin 20 yıllık hayali olan, büyük bir heyecanla çalışmalarını yürüttüğümüz Türkiye Uzay Ajansı'nın kuruluş kararnamesinin iptal için CHP Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Bilim ve teknolojiye karşı olan CHP'nin bu girişimi çalışmalarımızı durduramayacak. Cumhuriyet Halk Anayasa Mahkemesi'ne başvurusu doğru. Belki bu duyurunun içindeki tek doğru şey bu. Çünkü... Orada yapılan şey aslında ve burada şunu da altını çizelim. CHP'nin bana kalırsa burada izlediği strateji çok saçma. Gerçekten gereksiz. Gerçekten son derece saçma. Ee, yapılmaya çalışılan hikaye şu. Bu tarz merkezler kurduğunuz zaman eğer bunu burada düşünüldüğü gibi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapacak olursanız orada çalışan insanlar. Yani orada görevlendirilecek akademisyenler, idari personel, teknik personel öyle ya roketin vidasını sıkacak bir tane işçiye de ihtiyaç olacak değil mi sonuçta? O insanların kadro sıkıntısından emeklilik sıkıntısına kadar ki biz biliyorsunuz bizde çok önemlidir. Yani biz Türkler ahirete giderken bile yanımızda acaba üç tane vesikalık fotoğrafla ikametgah il haberi götürelim mi diye düşünen insanları sonuçta. Bu insanların her türlü çalışmalarının atıl olma ihtimali çok kuvvetli. Yani böyle bir destek yapılmazsa eğer bu gerçekten bir kanunla kurulmaz ve çok daha açık söyleyeyim ya kanun koruyuculuğu altına alınmazsa bugün yapılanı yarın bir gün biri devirebilir. Gönül rahatlığıyla yapabilir. Eskiden de yapıldı bu. Pek çok örneği var. Kurulan bu tarz ajansların ne bileyim çalışmalar yürütülen Devletin eliyle desteklenen kurumların bir sonraki iktidar, iki sonraki iktidar ya da on sonraki iktidar tarafından devrildiğini gördük. Bunun pek çok örneği var. CHP'nin başvurusunda anlatmaya çalıştığı hikaye bu. Ve burada Mustafa Varank diyor ki bilime ve teknolojiye karşı olan CHP'nin bu girişimi çalışmalarımızı durdurmayacak. Şimdi çalışmalarımızı durdurmayacaktan benim anladığım şey şu. Sarayın içinde bir uzay ajansı korulacak. Muhtemelen böyle bir şey yapılacak ve çalışmaları içeride yürütecekler. Oradan uzaya çıkmaya çalışacaklar. Yalnız bakın burada çok ilginç unutulan bir detay var. Bunun üzerinde konuşmak zorundayız biz. Daha önce bir yayında sanırım bir cümleyle geçmişti. 2002 yılında 3 Kasım tarihinde Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldikten sonra o dönem biliyorsunuz Avrupa Birliği ile ortak çalışmalar yürütülüyor. İşte Türkiye'nin hedefleri böyle yapılacak, şöyle yapılacak, uçacağız, kaçacağız bunları anlatıyor. Bir yandan da Adalet ve Kalkınma Partisi üzerinden çıkardığını iddia ettiği milli görüş gömleğini değiştirdiği, yeni giydiği gömleği anlatmaya çalışıyor insanlara. Bak diyor. Ne kadar güzel yeni yaptırdım bunu alakası yok yakası var fark ettin mi öyle morgolu yaka falan değil hani biz öyle İran İslam devrimi geç bunları hocam bunları anlatmaya çalışıyor ve o dönemde çok ciddi bir atak yapıldı. Atak ne? Atak şu TÜBİTAK'a TÜBİTAK'ın emrine hafızam beni unutmuyorsa 400 milyon liralık tek parça bir fon verildi. Ve bununla ilgili çalışma bir seferde yapıldı AKP'nin içinde. Bir seferde. 400 milyon liranın TÜBİTAK emrine verilmesi yazıldı. Ve TÜBİTAK için müthiş bir kaynak oluşturuldu. Ben o dönemde parlamento muhabirliği yapıyordum. O yüzden hani bunun ee, çıkartılan, yapılan yasal düzenlemelerinin tamamını izleyenlerden de bir tanesiyim. Biliyorum mevzuyu. Fakat yıllar geçti. 2003 yılında, 2003'ün sonu ya da 2004'ün başı bu ortam sağlandıktan sonra o 400 milyon liranın nasıl kullanıldığını biz yavaş yavaş görmeye başladık. Çünkü aradan geçen 8-9 senelik süreç 17-25 Aralık operasyonlarıyla bir kesintiye uğradıktan sonra gördük ki içeride tuhaf bir kaynak oluşumu sağlanmış. Kim bu kaynak? Cemaatçiler. Söyleyen ben değilim. Erdoğan söylüyor ve AKP'nin diğerleri söylüyor. Diğer çalışanları, diğer yetkilileri söylüyor. Kim bu adamlar? Nereden geldi? Sonunda biz şunu duyduk. Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü Cumhurbaşkanı o günün başbakanının ağzından. Benim ailemle yaptığım konuşmaları dinleyecek telefon yapmışlar. Hatırlıyor muyuz bunu? Kripto telefon hikayesi. Hayır bahsettiğim tapeler falan değil. Ben tapeden bahsetmiyorum. Erdoğan'ın sözünü "Benim ailemle yaptığım, en yakınlarımla yaptığım konuşmaları dinleyecek telefon yapmışlar." Bilime ve teknolojiye bu kadar meraklı olan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı TÜBİTAK'ı kendi eliyle cemaate vermekten çekinmedi. Oysa TÜBİTAK'ın şöyle bir yapısı var. Türkiye'de TÜBİTAK'ın oluşturulduğu dönem itibariyle de aslında başlatılan bütün çalışmalar bu devletin resmi bir teknolojisi olsun anlamında çalışılmamış. Her zaman şöyle bir şey konulmuş kafada şöyle bir ee, çıta var denilmiş ki hani Atatürk'ün o anlattığı muasır medeniyetler seviyesine yetişebilmek için yani geride kalmamak için kullanılmış o hikaye. Nereye kadar gidilebilmiş tartışılır ama pek çok bilim adamı yetiştirilmiş. Pek çok bilim adamının öne açılmış orada bilim insanının, böyle diyelim. Bilim insanının öne açılmış. Öyle öyle bilim insanları yetişmiş, öyle bilim insanlarıyla öyle çalışmalar yapılmış ki gerçekten Türkiye'nin gururu olmuş orası. Nereye kadar? İşte tam bu söylediğim döneme kadar. Yani bilim ve teknolojiye bu kadar önem veren Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı kendi eliyle götürmüş, teslim etmişti bir takım cemaate. Cemaat nasıl kullanmış? İşte nasıl kullandığını Cumhurbaşkanı anlatıyor. Benim en yakınımla ailemle yaptığım konuşmaları dinlemiş bu adamlar. Sonradan oraya atanan genel müdürleri, işte hayvanat bahçesinden gelenleri, il milli eğitim müdürlüğünden gelen insanları falan filan toparlayarak orada bambaşka bir yapı oluşturulmuş. Ve bugün TÜBİTAK'ın İçinde hala çalışan, deli gibi çalışan insanlarına rağmen TÜBİTAK'ın artık toplum için çok böyle önde gelen çalışmalarıyla böyle ortaya çıkan, görünen bir yer olduğunu artık maalesef söyleyemiyoruz. Ve bugünkü bu tartışmaya kadar unutmayın bu şikayet Türkiye'de çiftçilere yapılıyor. Türkiye'yi tek başına yöneten insan dönüp çiftçilere diyor ki CHP bizim uzaya çıkmamızı engelledi bunu da çiftçi kardeşlerimin değerlendirmesine sunuyorum çiftçi kardeşler alkışlıyor bu arada. Diyorlar ki herhalde iyi bir şey. Yani buraya kadar da geldik sonuçta öyle de diyeceğiz. Alkış vur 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 çepik kardeşim. Yalanlar bununla sınırlı kalmıyor. Şimdi seçim döneminde iyice sıklaştırıldığını gördüğümüz bu yalanlarda artık yeni bir merhale var. Dikkatinizi çekiyor mu bilmiyorum. Şu anda belki son 4-5 gündür daha da netleşti bu hikaye. Artık AKP'nin Erdoğan'ın propagandası 31 Mart sonrasına yönelik. Yani öcü artık 1 Nisan itibariyle yaratılıyor. Deniyor ki eğer bunu böyle yaparsan 1 Nisan'dan sonra başına bu gelecek. Mesela Mehmet Özseseki'nin söylediği yalan Haseki'nin. Yalan nereden biliyoruz? Ya böyle saçmalık olur mu kardeşim? En basitinden şunu düşünmen lazım. Ulan Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanlarına ne yapacak bu adam? 5000 bin kişi işten mi atacak? Ne diyor Mehmet Öztesaki? Haseki. Diyor ki yarın bir gün diyor bu seçimi eğer biz kazanamazsak senin diyor evine tahsilata gelen su faturasını getiren kişi bir PKK militanı olacak. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Bunu oradan atıyor. Öbür taraftan Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün kolluk kuvvetlerinin başında olan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu diyor ki insanlara gözlerinin içine baka baka eğer diyor biz kazanamazsak 1 Nisan'dan itibaren devletin Doğu ve Güneydoğu'daki valisini, kaymakamını 6 yaşında taş atan çocuğa rezil edeceksiniz. Nereden çıktı taş sopaya? Girdiğimiz bir belediye seçimi. Üstelik eğer rezil edilecekse devletin valisi, kaymakamı şu anda rezil edilmeyecek bir durum yok ki orada. Her yer kayyum. Dağ taş kayyum ya. O zaman siz şunu mu söylüyorsunuz? Bu açık saçma bir itiraf ya. Siz devletin kontrolü kaybedeceğini mi söylüyorsunuz? E devletin kontrolü bir tek belediye başkanlığı seçiminin bağlı güzel kardeşim. Öyle devlet olmaz ya. Hakikaten olmaz. Belediye seçimiyle eğer bitecekse devletin kontrolü hiç tartışmayalım zaten biz bunu. Burada propagandanın tuttuğu yer var, gidebildiği yer var, gidemediği yer var. Bazı yerlere kadar yürüyor, bazı yerlerde duruyor. Çünkü anlaşılıyor ve anlatılıyor ki kendisine bu bölüm tutmuyor. Çevirelim. Mesela dün diyor ki mesela benimle ilgili diyor yalanlar uyduruyorlar. Güya ben HDP'lilere HDP'ye oy veren insanlara terörist demişim. Külliyen yalan. Ben onları yönetenlere dedim. Ya kardeşim biz yayın yaptık burada. Kırmızılardan mısın? Siyahlardan mısın? diye. Orada o kadar net bir şekilde kime ne söylenildiği, hangi ittifakı destekleyenlerin terörist olduğu o kadar güzel anlatılıyordu ki anlamamak için gerçekten dangalak olmak lazım. Ve insanlar gördü, anladı. Herkes biliyor. Ama yalanın tekrarlanması gerekiyor işte bunun için. İşte bunun için bugünkü Göbels medyasına ihtiyaç var. Bu medyanın yürümesi lazım. Çünkü çok iyi biliniyor ki medyanın da kendi içinde sıkıntıları var. Aslında medyada tekil bir yapı değil. Gerçekten değil. Yani bir yerde program yapan bir insanın programı bitiriliyor. O insan demokrasi kahramanı yapılıyor hemen. Deniyor ki ya muhteşem ya. Nasıl bitti ya? Önün açık yürü kardeşim. Nereye önün açık ya? Nereye önün açık? Burada asıl olan sana bir televizyon ekranının emanet edilmesi değil ki içini nasıl doldurdun. Ya da sosyal medyaya bakın. Sosyal medyada insanların üzerinden yürütülen kampanyalara bakın. Burada sadece AKP'lilerin troll faaliyeti yok ki. İnsanların birbirini didiklemesi var. Yani Ovacık üzerinden Tunceli'ye belediye başkan adayı olmaya çalışan Maçoğlu'yla oğluyla ilgili HDP'nin yaptığı çalışmayı Adalet ve Kalkınma Partisi yapsa aynı etkiyi yaratır mıydı soruyorum size. Elbette yaratmaz. Aday yapılma sürecine ben karşı çıktım. Bakın ben belki bunu yapan en eski arkadaşlarından bir tanesiyim. Adalar Büyükşehir Beledi Adalar Belediye Başkanı adaylığına, Erdem'in, sevgili Erdem Gül'ün getirilmesine ben baştan itibaren karşı çıktım. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bunu burada söyledim. E benim dostum o. Çok da sevdiğim bir adam. Çok da dürüst, çok da ilkeli bir adamdır ayrıca. Ama bu yanlış. Senin işin orası değil. Olmamalı. Ama bunun için sosyal medyada yürütülen kampanyalara bakın. Kampanyaları körükleyenler, CHP'li gezinenler yalan mı? çok aydın, çok demokrat olduğunu söyleyen insanlar kafa tasçılık yapıyorlar resmin Erdem üzerinde. Eski bir saadetli falan filan diye. Atma kardeşim ne atıyorsun yani tanımıyorsun bilmiyorsun abuk sabuk konuşma bari. Bu yalanlar birbirinin üstüne oturuyor bir süre sonra. Yani yalanı kimin söylediğinden bağımsız olarak yalanların yan yana yürümesi mümkün hale geliyor anlatabiliyor muyum? Ve ondan sonra da yalanı kimin söylediği önemini kaybediyor zaten. Gerçekten kaybediyor. Yalan artık üzerinde tartışılmayan bir şey haline geliyor. Kimin söylediği unutulduğu için de ortada kalıyor. Yani bu yalan atan kişinin bir kuyruk acısı mı var? Yoksa bu, bu kişinin bir husumeti mi var? Ya da bu kişi gerçekten bundan hiç anlamayan biri mi? Ya da sadece insanlara yalan söylemeye mi çalışıyor? Bu önemini yitiriyor. Bugün yapılan hikaye bu. Zaten Türkiye'de güvenin bu kadar eksildiği bir dönemde bunun yaşanması da hiç şaşırtıcı değil. Kadir Has Üniversitesi tarafından, bugün gün boyu çok duyacaksınız bunu. Kadir Has Üniversitesi tarafından 1250 kişi arasından yüz yüze anket yoluyla bir araştırma yapılıyor. Her yıl yapılıyor biliyorsunuz. Ve her yıl yapılan bu toplumsal araştırma ile birlikte Türkiye'nin bir anlamıyla insanların birbirine güven endeksi çıkartılıyor. Yani kime ne kadar güveniyorsunuz? Bu yılki anketin sonuçları daha çok küçük bir bölümü e, ortaya çıkmış durumda. En çok güvenilen grubun aile olduğunu söylüyor. Fakat ilginç bir başlık var içinde. Arkadaşlara güvenin giderek düştüğünü görüyoruz biz. Tuhaf değil mi? Daha da ilgincini söyleyeyim size. Deniyor ki araştırmanın içinde. Eğitim düzeyi yükseldikçe insanların arkadaşlarına güveni artıyor. Ama eğitim düzeyi düşükken arkadaşına güvenmiyor kimse. Gerekçe? Gerekçesi yok. Aileye kapanan, giderek kendi içine kapanan bir toplumdan bahsediyoruz. Bunun manası ne? Bakın bu yalanın üretimi artık çok daha riskli. Çünkü kapalı bir çevrenin içinde bu yalanın dönmesine fırsat verdiğiniz anda o yalan orada büyüyüp kar topundan artık iyice hallice bir hale gelip sokağa öyle çıkıyor. O yalan değişiyor. Onun için sokakta mikrofon uzatıldıktan sonra hani sebze meyve pahalı mı pahalı kim yaptı bunu CHP diyen teyzeler duyuyorsunuz. Çünkü o o kadarıyla kalıyor. O kadar artık ve kalanını düşünmeye gerek yok. Çünkü kalanını düşünmek en fazla sizi mutsuz edecek. <laughs> Sadece bunu yaşayacaksınız. Gerçekten mutsuz olacaksınız. Oysa insanlar mutluluğu tercih ediyorlar böyle şeyler. Neden? Kısa vadede yaşanacak bir sıkıntı insanlar için daha can acıtıcı oluyor. Hele bizim ülkemizde. Yani beş sene sonra başına gelecek bir şeyi bir buçuk aylık ödeme süresi içinde yatırmazsa altıya katlanacak vergi borcunu sallamayan insanlar sallar mı sizce? Neden bizde her zaman vergi borcu son gün ödenir? O kuyruklar oluşur ve son gün şöyle yalvarmalar duyarız. Bir hafta daha uzatın. İnsanlar kısa vadeli yaşıyorlar kısa vadeli düşünüyorlar. Ve yalanın üretimi de o yüzden daha kuvvetli olmak zorunda. Onun için çiftçinin gözünün içine bakarak uzay ajansını kurmayı engellediler. Vatan aile bunlar denilmesi gerekiyor. Bu konuyla hiç alakası olmayan insanlara bunu anlatmak gerekiyor. Yani aynı uzay ajansının kurulmamasından dolayı canının acıdığını söyleyen çiftçi şunu düşünmüyor mesela. Ya uzay ajansı kurulurken devlet kaynak ayıracak mı buna? Ayıracak. Benden de gidecek mi? gidecek. Helal hoş olsun kardeşim. Devletim ilerleyecekse, ülkem ilerleyecekse vereyim. Peki değerli çiftçi kardeşim senden giden kaynak sadece uzay ajansına gitmiyor ki. Hayatın boyunca belki hiç görmeyeceğim bir köprüden geçmeyen arabanın parasını da ödüyorsun. Buna razı mısın? CHP. Uzaya çıkışımızı bile Cumhuriyet Halk Partisi durduruyor. Düşünsenize. Oysa anlatılması gereken bambaşka. Yayının başında söyledim ya, CHP'nin buradaki tarzı tavrı yanlış diye. Bu şaşırtıcı bir şey değil. Çünkü gerçekten siyaseten yalpalayan bir grup var ortada. Ne yaptığı belli değil. Hakikaten değil. İki gündür YPG ile ilgili bir şeyler konuşuluyor. Deniyor ki yine Cumhurbaşkanı tarafından. Meydanlara çıkıp diyor ki Kem Bay Kemal. Diyor ki YPG bize saldırmaz. Hayır söylediği bu değil ki söylediği son derece saçma, son derece gereksiz bir cümle. Gerçekten saçma ama bu değil. Şunu söylemeye çalışıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Çalışıyor diyorum bakın. Beceremiyor o başka. Ama çalışıyor. Diyor ki Türkiye'nin bu kadar düşman yaratıp insanlara onunla da birlikte olan bununla da burası düşman buradan atlayacak zıplayacak kim saldıracak kardeşim buraya. YPG mi onun saldıracak gücü yok o şu anda bir yere yanlamaya çalışıyor demeye çalışıyor becerebiliyor mu? Hayır. Şaşırtıcı mı? Hayır. Nasıl ki bu partinin grup başkan vekillerinin yaptığı bu abuk saçma sapan çalışma. Uzay ajansının kuruluşuna ilişkin Anayasa Mahkemesi'ne yapılacak başvuru. Nasıl saçma bir dönemde ve nasıl abuk çıktıysa genel başkan üzerinden de aynı düzeyde çıkıyor işte. Değişmiyor ki. O zaman biz biz bu yalanı işte afişe etmek zorunda kalıyoruz. Bu yalanların üzerine konuşmak zorunda kalıyoruz. Bıkmadan, bezmeden, ya yeter artık üf çüş demeden yapmak zorundayız. Anlatmak zorundayız. Çünkü bunlar o kadar büyük yalanlar ki tutabileceğiniz bir yer yok ya. Koskoca devletin valisine, kaymakamına eğer belediye başkanlığı seçimini kazanamazsak 6 yaşında taş atan çocuğa mahcup olacak deniyor. Ve devletin valisi söylemiyor ya. Bir dakika ya. Kim beni mahcup edecek kardeşim? Kim beni soyteriye çevirecek demiyor. Hakimler Savcılar Kurulu bir hakimle ilgili beraat kararı veren bir hakimle ilgili adam bir ceza veriyor ve cezanın üzerindeki tartışmada diyor ki hayır biz cezayı Erdoğan'a yönelik hakareti affettiği için vermedik. Bunun gerekçesinde kullandığı siyasi ifadelerden verdik. Ve bir insan evladı da çıkıp demiyor ki ya sen neden bahsediyorsun? Yüksek yargının başkanları beraber çay, çay topladı ya. Çat çut çat çut. Savunma bambaşka bir yerden geliyor. Dalga mı geçiyorsun kardeşim? Hangi siyasi ifadeden bahsediyorsun sen? Bütün bunların yaşandığı yerde yalanın ifşası kaçınılmaz bir zorunluluk haline geliyor bir süre sonra. Çünkü eğer bunu yapmazsanız yalan bu demin anlattığım hani Kadir Has Üniversitesi'nin yaptığı araştırmanın içinde görüldüğü gibi küçücük topluluklarda büyüyüp kar topunu iyice geçtikten sonra çığ halinde toplumun üstüne düşüyor. Yalanla küçükken başta mücadele etmek gerekiyor o yüzden. Aksi takdirde altından kalkma şansımız olmayacak hiçbirimizin. Yani burada Mustafa Varank'ın sözlerinin içinde yer aldığı şekliyle Türkiye Uzay Ajansı'nın kuruluş kararnamesinin iptali için CHP başvurdu demek yetmiyor sadece. Bunun gerekçesi konuşulmazsa eğer Sokaktaki insana anlatılan bambaşka bir şey haline geliyor. Ve o insan ona inanıyor, onunla kalıyor. Yeni değil ki bu. Yeni değil. 60 yıldır aynı şey yapılıyor. İnsanlara büyük yalanlar söylediğiniz zaman insanlar onun altında eziliyor. Diyor yani Nazım. İnsanlar ah benim insanlarım. Antenler yalan söylüyorsa, yalan söylüyorsa rotatifler. Kitaplar yalan söylüyorsa. Beyaz perdede yalan söylüyorsa çıplak baldırları kızların. Dua yalan söylüyorsa, ninni yalan söylüyorsa. Rüya yalan söylüyorsa. Meyhanede keman çalan yalan söylüyorsa. Yalan söylüyorsa umutsuz günlerin gecelerinde ay ışığı. Söz yalan söylüyorsa. Ses yalan söylüyorsa, ellerinizden geçinen ve ellerinizden başka her şey, herkes yalan söylüyorsa, elleriniz balçık gibi itaatli, elleriniz karanlık gibi kör, elleriniz çoban köpekleri gibi aptal olsun, elleriniz isyan etmesin diyedir. Ve zaten bu kadar az misafir kaldığımız, bu ölümlü, bu yaşanası dünyada, bu bezirgan saltanatı, bu zulüm bitmesin diyedir. Değişmiş mi yalanın niteliği? Değişmemiş değil mi? mücadele etmek zorundayız vazgeçmeden. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki dünyanın bir yerinden üstelik aynı şeye inanmadığımızı bilerek burada toplanmaya karar veriyorsunuz. Evet, bir hayata aynı yerden bakmıyoruz. Bizim siyasi görüşlerimiz çok farklı. Bazılarının yok, o kadar farklı. Bizim dini inançlarımız, inançsızlıklarımız çok farklı ya. Alakası bile yok. Bazıları burada hayatını etnik kökeni üzerinden tanımlıyor. Bazılarının umrunda bile değil. İnsanların cinsel yönelimleri çok farklı mesela burada. Önemi yok ki. Bizim ortak zeminimiz bu ülke. Hepimiz bu ülkenin zengin insanları olmak istiyoruz. Sadece parasal anlamda değil. Birliktelik anlamında. Ve bunu yapabileceğimize inanıyoruz. Çünkü bu cumhuriyete güveniyoruz. Hepimizin ortak değerleri var. Darbeye kimden geldiğine bakmadan karşı durabiliyoruz biz çünkü birbirimize küfretmeden, hakaret etmeden, birbirimizi tehdit etmeden konuşabileceğimize inanıyoruz. Yapıyoruz işte. Ve bu yayın sürsün diye destek vermek isterseniz bunun da yöntemleri var. Patreon.com'dan bu yayını destekleyebilirsiniz. Patreon.com'da Ünsal Ünlü adına küçük katkılarınızı ileterek. Youtube'da Ünsal Ünlü kanalına abone olun. Paran bir şey değil. 5 kuruş bile çıkmayacak cebinizden. Sadece abone olduktan sonra yayınları Emran söylediği gibi atlayıp zıplamadan izleyeceksiniz. O kadar. Ünsal et ünsalunlu.com adresine bir mail atarsanız ben size katkı iletmenin başka yollarını da anlatırım. Ama en büyük desteğinizin burada bulunmak olduğunu lütfen unutmayın. Lütfen unutmayın. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bir 45-50 dakika kadar sonra tekrar geleceğim ben. Gazeteleri getireceğim size. Gazeteleri konuşacağız. Müthiş müthiş. Yani neresinde tutsanız elinizde kalıp sapır sapır yere dökülüyor. Ama vazgeçmeyeceğiz. Bu medyaya teslim olmak zorunda değiliz çünkü. Biz yaratıyoruz. Yenisini yaparız. Yaptık ve buradan yürürüz. Ve bununla dalga geçmek de boynumuzun borcudur. Eğer uygunsanız o yayına. Değilseniz yarın sabah saat 9'da. Ölmezse akıllısam yapacağım haftanın son yayınına. Beklerim, otur hayatımızı konuşuruz yine. Kendinize iyi bakın. Tekrar bir araya geleceğiz. Hoşçakalın.